Üniversitemiz ile Astana Bilgi Teknolojileri Üniversitesi arasında akademik işbirliği protokolü imzalandı. Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekuly, Rektörlük Senato Salonu'ndaki imza töreninde Ankara Üniversitesi ile Astana Bilgi Teknolojileri Üniversitesi arasında eğitim alanında yapılan işbirliğinin iki ülke ilişkilerinin daha da gelişmesine katkı sunacağını ifade etti.
Bizim e, dillerimiz de birbirimize çok yakın. Ben bizzat Türk dilini e, burada öğrendiğim için bunu biliyorum. E, özellikle teknik alanda e, dil öğrenmek daha kolay. O açıdan bugünkü adımınız inşallah e, çok daha e, önemli işbirliğine yol açacaktır.
Şu anda üniversitemizde yüz on sekiz Kazakistanlı öğrencinin eğitim gördüğünü aktaran üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da bu sayının daha da artmasını arzu ettiklerini dile getirdi.
İnşallah e, Sayın Büyükelçimizin de varlığıyla çok güçlü bir imza olacaktır.
Astana Bilgi Teknolojileri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Zaki Darkhan ise Ankara Üniversitesi ile bilgisayar mühendisliği ve yapay zeka başta olmak üzere çeşitli alanlarda ortak projeler geliştirmek istediklerini kaydetti. İmza töreninde Kazak İngiliz Bilgi Teknolojileri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Maratbek Gadbullin ve Uluslararası Bilgi Teknolojileri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Askar Kikmetov da birer konuşma yaptı. Konuşmaların ardından Rektör Ünüvar ve Rektör Darkhan protokolü imzaladı. Rektör yardımcılarımız, uluslararası merkez yöneticilerimiz ve Kazakistan'dan gelen heyetin katıldığı program hediye takdimi ve anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.